Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle 7 Kardeş 3. sezon 2. bölüm oynayacağız. Zenginlik ve yasaya karşı tutumların ilişkilerini nasıl şekillendirecek? Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz de açıklamalar kısmına bırakacağım linke tıklayarak oradan takip edebilirsiniz. Ve son olarak kanalımda artık katıl aktif. Oraya özel içerik üretiyorum. Çevirisi, Türkçe çevirisi olmayan oyunları çevirerek oraya atıyorum. Eğer siz de ilgileniyorsanız ya da kanalıma destek vermek isterseniz katıla üye olabilirsiniz. Bana oradan da destek verip içeriklerimi görebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. 7 Kardeşi uzun bir süredir hiç oynamadım. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum. Ama bakalım, bölüm 2 tüm gidilmeyen yollar. Yarın dersler başlayacak ama bugün boşum. Ancak yine de erken kalkma ve giyinme alışkanlığı edinmeliyim. Ayrıca derslerime daha iyi çalışacağıma dair kendime söz verdim. Eğer daha iyi notlar alamazsam burslarımı kaybedebilirim. Tristan'la birlikte Bed neyse işte gidip ona itaatkar olarak eşlik edeceğim. Kıyafetin farklı karakter tepkilerine ilham verecek. Herhangi bir ücretli veya ücretsiz seçim için olumsuz ilişki sonuçları olmayacak. Tamam. Şimdi şöyle hepsini tek tek göstereyim. Ben yine tek tek alacağım. Bu prenses ciddi. Bu çok güzel bu arada. Zarif ve şık tilki. Bu da hoş itaatkar. Bu da kaçık. Evet, bu da hep doğru seçim. Sade yani ücretsiz olan. Önce bundan başlayalım. Bunda şey yok, tekrar seç yoktu biliyoruz. O yüzden şöyle alçık yapıyoruz sürekli. Prensesi hallettik. O kadar geride kaldım ki istediğim rotaları da çekemiyorum. Oyunlardan hangi birini yetiştireceğimi de şaşırdım. Nasıl <laughs> yapacağım bilmiyorum. Nasıl yoluna koyacağım. Neyse, en azından zaman avcısını güncele yetiştirebildim. Öyle şey yapıyorum. Darısı diğerlerinin başına diyorum. Evet, bunu seçiyoruz. Son olarak Kabarık dalgalar prenses, dümdüz parlak tilki, kısa ve açılmış renk kaçık. Arkaya taranmış prenses, yüksek at kuyruğu tilki ve tıraşlı afro kaçık, ikili at kuyruğu sade. Şimdi önce şu kaçıklardan başlayalım. Ben kaçıkları seçmeyeceğim çünkü beğenmedim. Hiç beğenmedim modelleri. Ya kaçık olması için ne bileyim illa bu kadar kötü olması mı gerekiyor saç modellerinin? Hepsi kötü kaçın. Çok nadir beğendiğim oluyordu, hatırlıyorum yani. Hatta belki hiç beğenmemişimdir, bilmiyorum. Şöyle prensesle başladık. Evet. Bunu da pek. Tabii kaçıklar kadar kötü değil ama. At kuyruğunu aslında sona bıraksaydık, neyse. Anne İngiltere'ye dönmüş olsa da Rosewood malikanesi hala dolu. Brent ve Delilah hala burada yaşıyorlar. Ne yapmalı, ne yapmalı? Sosyalleşmek için aşağıya in.
Yani düşünmeye <laughs> gerek olmadığını düşünerek hızlı bir seçim yaptım. Evin diğer bölümlerinde neler olup bittiğini görmek için aşağıya iniyorum. James'in mutfakta kendi kendine küfür ettiğini duyabiliyorum. Ancak tüm durumun ön saflarında ve nasıl bu hale geldiğimi sanıyorsunuz ha? Beni siz yarattınız. Yaptıklarını bizim üzerimize yıkmaya çalışarak sorumluluktan kaçıyorsun Jasper. Koluna zorla iğne sokmuş değilim. Aman tanrım Edward, böyle konuşma. Delilah ve Brent, Simon'ın kapı aralığından büyük bir merakla dışarı bakıyorlar ve Simon hiçbir yerde görünmüyor yani. Muhtemelen kampüste bir yerde saklanıyor. Tüm bunlara tanık olan tek kişi ben değilim. Logan da öyle. Ama beni şaşırtacak şekilde barış girişiminde bulunmuyor. Onun yerine telefonuna bakıyor, kederli. Cale beni aldatıyormuş. Tamam, ortamı sakinleştirelim. Jasper'ın ailesiyle konuş, Simon'ın ailesiyle konuş, Logan'ı rahatlat. Bence Jasper'ın ailesiyle konuşalım. Ama sırayla gelir mi acaba? Aa. Benim yanlış hatırlamıyorsam Jasper, Simon ve Logan'da rota olmuş gibi bir bilgi gördüğümü hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Sanırım bu onlara ait bir şey. Bizim üçüyle de şu anda bir ilgimiz yok. Rastgele bir şey seçeceğim. Jasper'ın ailesiyle konuşmayı seçeceğim. Merak ediyorum. Jasper'ın arkadaşı olarak tartışan anne ve babasının arasına girmek bana düşmese de birinin araya girmesi gerektiği için dahil oluyorum. Affedersiniz ama siz de benim kadar iyi biliyorsunuz ki bağımlılık sizin olduğunu iddia ettiğiniz kadar basit bir şey değil. Jasper benim oğlum. İstediği zaman bırakabilir. Lütfen bu konuşmayı burada yapmasak. Jasper'ın annesi bana anlamlı bir bakış atıyor ve ben bunu açıkça hadi bu şımarık kız çocuğuyla konuşmayalım olarak yorumluyorum. Tam olarak takdir ettiğimi söyleyemem. Belki de bir kez olsun başkasını dinlemelisiniz. Başka birinin söyleyecek değerli bir şey olabileceği hiç aklınıza gelmiyor mu? Jasper'ın anne ve babası birbirlerine bakıyorlar. Edward kollarını kavuşturup kanepede arkasına yaslanıyor. Eğer bir kez olsun gördüysem açık bir bu işi sen çöz tavrı. Janie, doğru mu? Elbette özel aile sohbetimize katkıda bulunacak değerli bir şeyin vardır. Oğlumuzun nasıl yanlış anladığımızı açıkça söyle. Sempatilerini kazanmak üzere savunma yap. Onların mantığına hitap et. Onları gerçekle tehdit et. Oğlunuzu yasa dışı faaliyetlerde kullanıyorsunuz. Bu berbat bir şey. Onu o karanlık eczanelerle temasa geçiren sizsiniz. Hayır, bitirmeme izin verin. Jasper'dan sizin için bir şeyler yapmayı istemesini bırakmalısınız. Özellikle de yasa dışı şeyleri ve eğer bunu yapmazsanız... Ne?
Eminim içeriden bilgi sızdırmanızla ilgili bildiğim tüm detayları size verebilirim. Artık internetten haber yaymanın ne kadar kolay olduğunun farkında mısınız? Edward ve Grace susuyor. Sonra Grace ayağa kalkıyor. Ev kirli olmadığı halde kirliymiş gibi kıyafetlerini silme hareketi yapıyor. Duyacağımı duydum. Jasper, annem ve benim yaklaşan işlerimiz var. Bu yüzden bu öğleden sonra eyalet dışında olacağız. Tekrar konuşuruz. Tabii, eminim konuşuruz. Paltolarını aldıktan sonra arka taraftaki misafir otoparkının olduğu kapıdan çıkıyorlar. Jasper'a doğru dönüyorum. Hey, sağ ol. Sana borçlandım. Evet tabii, iyi olacak mısın? Bilmiyorum, ailemle konuşmak her zaman bir felaket olmuştur. Sessizce elimi omzuna koyuyorum. Hızla göz kırpıyor, sonra yere bakıyor. İki el oyun atalım mı? Bunu öneriyorum çünkü oyun oynamayı sevdiğini biliyorum. Yüzünde bir gülümseme beliriyor. İşte bu, seni mahvedeceğim Jane'i. Dene ve gör. Öğleden sonrayı benim midem bulana kadar yarışarak geçiriyoruz. Midemi yatıştırmak için patates cipsi yiyorum ve sonra yeni bir oyun deniyoruz. Her video oyunu kaynaklı dopamin vuruşundan sonra saatler sadece dakikalar gibi uçuyor. Saate bakıyorum ve sonra gideceğim yere varma süresini de içeren hızlı bir zihin hesabı yapıyorum ve sonra yola koyulmanın daha iyi olacağına karar veriyorum çünkü geç kalmam gerçekten mümkün. Giriş kartım hala geçerli olduğu için tek yapmam gereken içeri girmek. Gişedeki görevli kimliğimi onaylı misafir listesiyle karşılaştırıyor. Bu taraftan istediğiniz zaman girebilirsiniz. Çok pardon. İçeri girdiğimde dekorasyonun ilk gördüğümden çok farklı olduğunu görüyorum. Bazı temel mobilyalar hala burada ama büyük bir yemek masası için yer açmak için geriye çekilmiş. Buradaki çoğu insan benden daha yaşlı gibi. Bazıları beni merak ediyor, bazıları ise anladığım kadarıyla onların olayları daha çok köpek balığı ve taze kan gibi. Jane'i beni kenara çekip atıştırmalıklardan uzak daha sakin bir yere götürüyor. Kıyafetim mükemmel. İnsanlar bizi birlikte gördüklerinde senin benim itaatkarım olduğunu anlayacaklar ve seni rahatsız etmeyecekler. Gerçekten iyi değil mi? Evet öyle, çok iyi seçim yapmışsın. Teşekkürler. Bana itaatkar gibi davranmaları ne anlama geliyor? Bu durumda senin itaatkarın olarak nasıl davranacağım, ne yapmam gerekiyor?
Tristan itaatkarların domlarının bir adım arkasında durmaları, dom otururken onun ayaklarına diz çökmeleri ve sadece kendilerine konuşulduğunda konuşmaları gerektiğini açıklıyor. Ayrıca domun izni olmadan başka birinin itaatkarıyla konuşmak çok kaba bir davranış olduğunu ya da onlara dokunmanın masumane olsa bile. Senin için uygun mu? Evet, tam olarak ne yapmam gerekiyor? Temel olarak içecekleri servis etmem ve bana ihtiyacı olmadığında yanında diz çökmem gerektiğini söylüyor. Diğer itaatkarların da aynı şeyi yapacağını. Bu apaçık bir güç oyunu. Onunla flört etmek istiyorum, onu şımartmak istiyorum, iyi kız olmak istiyorum. Her şey Tristan'ın dediği gibi gelişiyor. Herkes oturduktan sonra itaatkarların dominantlara içki servisi yapma zamanı geliyor. Bana bir viski getir. Size sadece bunu getirmeyeceğim efendim. Tek yapmanız gereken söylemek. Nazikçe mi? Kızmaz mısınız? Ona içkisini getiriyorum ve sonra yanına diz çöküyorum. Acele etmeden yavaşça yudumluyor. Bu sırada dizlerim ağrımaya başlıyor. Bakışlarımı aşağıda tutuyorum. Ne kadar muhteşem bir küçük itaatkarınız var, müsait mi? Onu benim itaatkarımla... Yanağımı Tristan'ın bacağına yaslıyorum. Yanağımı onun uzunluğuna bas... Üzgünüm ama planlarımız var. Ben dudaklarımla... Neyse, buraları siz okuyun.
Dışarı çıktığımızda Tristan bana dönüyor. Sanki 10 yıldır bu anı ve sadece bu noktayı bekliyormuş gibi. Beni kollarına çekiyor ve öpüyor. Kendimi onun kollarında erimeye bıraktığımda akşamdan kalan tüm gerginlik ve ağrılar kayboluyor. Onun öpücüğü engellerimi yıkıyor, bana sıcak bir titreme hissettiriyor. İçimin derinliklerinde sessiz, biraz daha lütfen efendim. Dudakları bir gülümsemeyle kıvrılıyor ve bir elini çenemi kavruyor, başımı eğerek gözlerinin içine bakmamı sağlıyor. Bakışları benimle birlikte parçalanıyor. İncelendiğimi, kilidimin açıldığını hissediyorum. Ne düşünüyorsun tüm olay hakkında? Hizmet edilmeyi tercih ederim. Hoşuma gitti, bu ilginçti. Gerçekten mi? Sıkılmış olabileceğini düşünmüştüm. Yani ilk başta. Sonra sanki her şey durgunluk içindeymiş gibi hissettim. Sana o kadar uyum sağladım ki her hareketine. Memnun görünüyor. Belki bunu seninle daha fazla keşfederdim bir ara eğer istersen. Ama prolar, biliyorum değil mi? Şu yaşlı herifler, gözlerim yaşardı. Arabası yanaşıyor ve biz de atlıyoruz. Tristan gideceğimiz yeri Karniye olarak programlıyor ve araba yolda ki buza göre mükemmel bir şekilde ayarlanarak uzaklaşıyor. Ne zaman Rosewood'un kapısından içeri adımımı alsam büyükannemin karavanına hiç benzemeyen tozlu eski ev kokusunu içime çekiyorum ve bu duygular içime doluyor. Mutluluk ön tarafta, sakinlik, sonra suçluluk. Kanunlara uyan bir antikapitalistsin. Bu çaresizlik hissi belki de kanunlar değişimi için yaratılmamış. Tristan tam arkamda ve belki de tereddüt ettiğimi hissediyor. Düşünceli görünüyorsun. Öf. Düşünceliyim, düşüncelerim var. Umarım öyledir. Akıllı olmayan ve bir şeyler düşünemeyen bir kızla asla çıkmam. Ona başımı sallıyorum ve o da beni derin, ayrıntılı bir öpücük için kendine çekiyor. Kontrolü ele alışını, bana sarılışını seviyorum. Aferin kızıma.
Üf, kapa çeneni. Gülerek ona iyi geceler diliyorum. Diğerlerinin nerede olduğunu merak ederek yukarı çıkıyorum. Belki de Esmeralda henüz dönmediği için yemeğe çıkmışlardır. En azından acil bir durum olursa Tristan burada. Koridordayken bir telefon geliyor ve tabii ki arayan büyükanne. Çünkü başka kim beni böyle durup dururken arayabilir ki? Hiçbir uyarı olmadan. Hayır hayır, of aman tanrım, hayır, lütfen o iyi olsun. Lütfen kimseye bir şey olmasın. Lütfen bu akıllı TV'yi ve yeni kumandasını çözememek gibi aptalca bir şeyle ilgili olsun. Janie, Tanrı'ya şükürler olsun ki büyükanne sen iyi misin, herkes iyi mi? Sanırım sınanıyorum. Onun herkesin için bir planı olduğunu biliyorum ama bazen benim için planının daha nazik olmasını diliyorum. Yaşım ilerliyor ve bazen yoruluyorum. Büyükanne neler oluyor? Arka planda büyükannemin komşularının bir şey hakkında bağırdıklarını duyuyorum. Seslerinde daha önce hiç duymadığım hırıltılı bir ton var. Bu iyi değil mi? Ah Janie. Çok üzgünüm Janie. Sana daha iyi bir büyükanne olmalıydım. Sizi hayal kırıklığına uğrattım. İkinizi de yüzüstü bıraktım. Nefesimi sakinleştiriyorum. Ben bu kadar telaşlı olduğum sürece bana cevap vermeyecek ve ağrı kesicilerden dolayı hala biraz sersemlemiş durumda büyükanne. Neler olduğunu açıklayabilir misin? Oh, elbette. Sadece birisi içeri girmek için yedek anahtarını kullanıp mücevherlerimi ve acil durum paramı almış olabilir. Büyük annem konuşmaya devam ediyor. Birkaç şey daha kayıp. Ama ben pek dinlemiyorum. Kendimi çok uzakta hissediyorum. Büyük annemin acil durum parasının nerede olduğunu sadece 4 kişi biliyor. Büyük anne, ben, Ray ve Carter. Yapan da Carter. Şaşırdık mı? Hayır. Yani parayı kimin aldığını biliyorum. Tanrım, hepsi benim hatam. Carter'a para vermek istemedim, o da. Ve kendimi güvende hissetmiyorum. Ray çoktan yola çıktı. Onlara geri dönüp beni almalarını söyleyeceğim. Çok yakında orada oluruz. O, teşekkür ederim tatlım. Tanrı seni korusun. Siz iki bebeği yakında göreceğim. Bunu Ray'a nasıl açıklayacağım? Ama koridora çıkmalıyım. Kafa karışıklığı. Korku, üzüntü yapılması gerekeni yapmaktan daha önemli değiller. Hey, telefonunu mu unuttun diye soracaktım ama beni ondan arıyorsun yani. Elimden geldiğince kısık sesle açıklıyorum. Önce cızırtı, sonra Ray'ın sesini duyuyorum. Janie. Ray'ın sesi garip geliyor. Normal Ray garipliği gibi değil ama farklı. Dışarı atıldığı zamandan tanıdığım bir ses tonu. Geri dönüp seni almaya geleceğim ben. Sanırım bazı büyük yapı marketleri hala açık. Yolunun üstünde yeni kilit alabilir misin? İyi bir fikir sanırım. Aynen, az sonra görüşürüz.
Hepsi benim hatam. Evet, böylelikle bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.